Şişkinlik yaptıktan sonra buradaki havşuya oturuyor. Ve arkadan düz bir şekilde buradaki ikinci bir delik var. Oraya bunu yerleştiriyorsunuz. Bu koymuş olduğumuz tel deliklerin tam orta noktasında olacak. Bunu daha sonra açacağımız kilidin içerisine bu tel şifrelerin üzerine gelecek şekilde, bu tellerin iki tipi vardır. Bir sıfır elli, bir de sıfır altmış kalınlığında. Buradan takma şekli bu şekildedir. Bittiği zaman herhangi bir bakır telden sıfır elli ve sıfır altmış ölçülerinde uyarlayabilirsiniz. Bu şekilde aynı takıyoruz. Şuradan çok az bir, e, telin yüksekliği vardır. Girerken, e, sıkıntı olabilir. Onun için az bir şey tıklayabiliriz. Varile az bir şey bir sıvı yağ dökerseniz bu telin olduğu yer, telin olduğu yer bilyaların olduğu kısma olacak şekilde bu anahtar tek taraf açar. Ters takarsanız açmaz. Bu şekilde takıyorsunuz. Diğer bir kilidimiz de bu şekilde. Anahtarların üzerinde ufak kodlar yazar. Kilidin markasına göre. Bunun böyle bir aparatı var. Bu muklantısıdır şurası. Şu parça hareketlidir. İleriye çekerek bunu takabilirsiniz buraya. Şöyle. Bunu buraya taktığınız zaman hafif sağa sola bu şekilde bakın.